C PAP cihazı denen bir cihaz var böyle durumlarda uyku apnesinde kullanılan. Aslında bu cihaz continuous pressure, yani böyle e, oradaki apneyi yok etmesi için e, pozitif basınçlı bir hava veriyor. E, ne oluyor bu sefer? Nazofarenks, dil kökü her yer rahatlıyor. Şimdi hastalar e, aslında bunu kullandıkları zaman tamamen sağlığına kavuşuyor. Ama birçok hastanın da bunu kullanmakla ilgili sorunları var. Çünkü her gece bir maskeyle uyumak zorunda kalıyorsun ve buna bağlı da bir takım e, belki sosyal, belki bedensel şikayetleri olabiliyor. Bizim burada ayırt etmemiz gereken şey ne? Acaba hastaya cerrahi müdahale yaparsak C PAP cihazındaki kadar başarılı olabilir miyiz? Bunu ayırt etmek. Bu hastamız cerrahi tedaviyle düzelebilir hasta grubundan. Tabii ki bir maskedeki kadar yüzde yüz başarıya ulaşamayız. Çünkü biraz epiglot dediğimiz küçük dilin değil de dil kökünün orada bir kapakçık var. O da biraz düşük. Ee, ama yine de e, hiç cihaz kullanmamasındansa cerrahi müdahale yaparak olabildiğince rahatlatmak tercihimiz.